Tıbbi onkoloji ve fitoterapi uzmanı Profesör Doktor Can Feza Sezgin hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Günaydın hocam.
Sosyal mesafeyle hoş bulduk.
Hocam maskeyi şimdi çıkardı, bak maskenin izleri de var ona göre.
Evet, valla ben çift maske kullanıyorum normalde. İnsanlar diyor biz hani tek maske kullanıyoruz, sıkılıyoruz ama sıkılacak bir şey yok. Biz sabahtan akşama kadar çift maske kullanıyoruz. Sadece yemede veya bazen işte molalarda çay kahve içmede çıkarıyoruz. Lütfen insanlar, özellikle şimdi burada bir şeyler anlatacağız ama Sağlık Bakanlığımızın, bilimsel kurulumuzun mutlaka önerilerine uysunlar.
Uyarılarını.
Çünkü bu iş milli bir meseledir. Hani vatanını, milletini sevenin, dinini sevenin, zaten biz temizlik önemli ama bizim Müslümanlığın ilk dönemlerinde bile ve insanlığın varoluşundan beri salgınlar var. Bizim dinimizde de salgınlara karşı neler yapılabileceğinin çok basit, net uyarılı vardır. Lütfen insanlar bunlara uysunlar.
Sadece kendini düşünmesin hocam insanlar.
Biz artık çevreden o kadar çok vaka duyuyoruz ki mesela benim 6 yıl ileri evre küçük hücreli akciğer kanseri olup iyileştirdiğimiz, beraber mücadele ettiğimiz bir hastamızı bu yıl koronavirüsten kaybettik. Yani bu işin şakası yok.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bizim için çok büyük bir üzünç kaynağı çünkü kanserden kaybetmiyor hastayı, koronavirüsten. Koronavirüs şakaya gelmeyecek. Tabii ki korku imparatorluğuna gerek yok ama lütfen tedbir, evinizde durun. Valla ben salonumda 4 hamster gibi oldum. Ben salonum geniş. Geniş olmayanın da şey var. Sürekli günde bir saat yürüyüş yapıyorum. Çünkü hayatımızı bir şekilde idame ettireceğiz. Yeni normaller olacak zaten. Buna adapte olacağız. Biraz daha asosyal olacağız ama en azından Allah'a şükür teknoloji bize insanlarla bir şekilde paylaşmamızı, yapmamızı gerektiriyor.
Evet hocam, eskiden o yoktu. Şimdi en azından al telefonu, FaceTime konuş işte.
En azından 3 ay, 5 ay sonra bakın aşılar geliyor. Aşılar demişken şimdi tebrik ediyorum sizi.
İnşallah.
Çin aşısıyla ilgili çok güzel bir doğru mesaj verdiniz. Ben dün Cerrahpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Kliniğine gittim. Sağ olsunlar klinik çalışmaya kabul ettiler. Ülkemize bu aşı çalışmalarını getirenler, yerli aşı çalışmasını başlatanlar milli bir mücadele veriyor. Bunu zaten ekonominin düzeltmede çok önemli. Kanımızı verdik. Bu birkaç gün içinde haber bekliyorum.
Aa, aşı olacaksınız hocam.
Yani bağışıklık sistemi olup olmadığına bakacaklar. Covid geçirdik, geçirmedik, hiç geçirmedik. Temasımız da yok ama bakacaklar. Uygunsa ben yarın gideceğim. Bugün veya yarın gideceğim. Aşımı yaptıracağım.
Süper hocam.
Efendim Çin aşısı. Doktor olarak da hani o aşıya bu aşıya birçok aşıya ulaşma yeteneğimiz var ama bu bir memleket meselesi. Yani hocamız da, Tevfik hocamız da söyledi.
Aynen öyle.
Bunlar çalışmalardan geçiyor. Çalışmalardan geçip güvenliği kanıtlanıyor, etkinliği gösteriliyor. Ondan sonra faz 3'e kadar geliyor. İşte şimdi faz 3 çalışmasındayız biz. İnşallah biz de gireceğiz. Biz de memlekete karşı vazifelerimizi yerine getireceğiz efendim.
Bugün ne yapacaksınız hocam bize?
Şimdi şöyle, burada tabii ki Sağlık Bakanlığı Bilim Komisyonu önerileri birinci kuraldır, nettir. Onun tıbbi tedaviler birinci kuraldır. Burada tamamlayıcı tedavilerle ilgili bilgi vereceğim. Bunların COVID enfeksiyonunda yakalanma riskini nasıl azaltalım? Genel öneriler var zaten. Biz ne yapalım? Onlardan bahsedeceğiz. Bir de hasta olduğumuz zaman evde tıbbi tedavinin yanında neler yapabiliriz? Onlardan bahsedeceğiz. Ve bahçelerimizde zaman kalırsa hangi şehir koruları, orman değil, orman ayrı, şehir koruları oluşturulması lazım. İtalyan örneğinde olduğu gibi İtalya'dan güzel bir çalışma çıktı. Hangi bitkileri virüslere karşı artık dünyanın yeni şeyi salgın altı virüse.
Virüs bitkileri.
Bundan sonra virüse evde yapabilir.
Bahçemiz yoksa evde, balkonda falan da yetiştirebiliriz hocam.
Tabii ki, tabii ki evde yapabilirsiniz. Bunların hepsini öğrenebilirsiniz. Onlar hangi bitkilere yer vereceğiz? Öncelikle
Şundan başlayalım, bu çok önemli.
Hocam şu gargaradan başlayalım.
korunmada. Evet, gargaradan
Buyurun hocam. Ben uzaklaşırım sizden.
Işın Karaca bana attı bundan, o bundan kullanıyormuş.
başlayalım.
Buradan sevgiler olsun.
Geçmiş olsun.
Bunu hocam bir anlatın ya.
Şimdi şöyle burada özellikle nane uçucu yağı, okaliptus uçucu yağı ve bir uçucu yağ daha vardı. Unuttum. Oluyor bazen, kusura bakmasınlar.
Hı hı.
Onları içeren çok düşük konsantrasyonda %25 civarında da bunların dağılımını, formülasyonun dağılımını içeren, etil alkol içeren bir preparattır bu. Eczanelerde bulunabiliyor. Bunun özelliği şu. Yapılan çalışmalarda, bu da geçtiğimiz hafta yayınlandı. Covid-19'u düzgün gargara yaptığımız zaman ve ağzımızı çalkaladığımız zaman daha çok çalkalama suyu olarak kullanılıyor. Çünkü alkol içerdiği için kaçırmamamız lazım.
Hmm.
Gargara yaparken kaçabilir. Ağız
Mentollü su gibi bir şey.
için evet, yani okaliptus, mentol, nane. Evet.
Bu bildiğimiz dişlerimiz için gargara yaptığımız
Eczanelerde satılıyor.
Aynen, aynen eczanelerde var.
şey.
Bunu gargara 30 saniye gargara yapacağız. Günde 2 defa yeterli oluyor. Çok da fazla yapmaya gerek yok. %99,9 öldürüyor. Bu gösterildi. Tabii ki bilimsel çalışmaları olmadan biz bunları yayımlamıyoruz, söylemiyoruz da.
Peki burundan hocam? Bu ağızdan.
Bu ağızdan. Şimdi bir tane daha, bu da povidon iyot dediğimiz, daha çok bizim yara bakımlarında kullandığımız kahverengi renkte bir, bunun da gargarası var. %1 povidon iyot içerir. Bu da eczanelerde bulunuyor. Özellikle bu da yine virüsün %100'e yakın bir oranda gargara yapıldığı zaman öldürülmesini sağlıyor.
%100.
Bunlar kesinlikle içilmiyor. Onun ağzını şey yapalım, yutmuyoruz da.
Tabii tabii gargara yapın.
Şimdi
Ha bu şey mi?
Oo, bu hocam bayağı şey.
Tentürdiyot mu bu?
Yok o tentürdiyot değil de başka neydi?
onun farklı bir versiyonu, evet, o gruptan, iyotlu preparat grubundan
Reklama mı giriyor söyle? Şunlar var ya çocukların hani
Aa hocam bunu nasıl gargara yapacağız?
bunların gargara şeyi var.
dizlerine falan sürüyoruz.
%1'lik.
Ha.
Bunların hepsinin bilimsel çalışmıyor.
Ama bunu suyla karıştırmıyor muyuz hocam?
Yok. Bunların %1'likleri var. Eczanelere %1'lik povidon iyot içeren gargaralar.
%1.
Tabii ki bunları yutmadıkça veya uzun süre dakikalarca gargara yapmadıkça sağlık sorunu ciddi olmaz. İyot alerjisi 30 saniye yetiyor.
Kaç saniye gargara yapacağız böyle? 30 saniye. Okey.
Yutmayacağız.
Tamam, süper.
Evet.
Şu enteresan hocam.
Bunlar böyle. Şimdi bakın bu bebek şampuanı. Bebek şampuanının seçmemizin nedeni daha dikkatli üretimi yapılan, daha içinde kimyasalları daha az olan şeylerdir, şampuanlardır.
Az.
Şimdi bunu %1 oranında sulandırıyoruz. Yani %1 oranında nedir? Mesela burada bir
Burun şeyi var hocam. Yapıyorum ben onu.
burun yıkama şeyimiz var.
Bende de var o burun aparatı.
Aynen. Ondan sonra tabii ki burada fazla rezillik olmaması için yapmayacağız tabii ki. Tarif edeceğiz. Bunu şöyle bir yapalım bir. Kaşığımızın tersiyle. Yani %1 ölçü şeyle yapalım da, pardon şöyle alayım ben.
Damlalıkla alınsa daha <laughs> sağlıklı olur.
Vallahi burada herhalde çok küçük bir şey koymuşlar. Heh.
%1 o kadar.
%1. Mesela 1 mililitre şırıngalar vardır. 1 mililitre çektik. Bunun üzerine 99 mililitre su koyduğumuz zaman, basit hesaplamalar bunlar. Hepimiz yapabiliriz. Ilık su koyacağız.
Normal bizim sabunlarımızdan olmaz mı? Hani hiçbir şeysiz.
Çalışmaya bakıyoruz biz.
Düz su. Ha.
Çalışma, bilimsel çalışmayı bizim ülkemizin zeytinyağlı sabunuyla yapsınlar Allah aşkına. Zeytinyağlı şampuanıyla yapsınlar. Ama çalışma yapsınlar. Biz bunların çalışma olmadan söyleyemeyiz.
Çalışmaları yapıldı. Anladım.
Sahtekarlığa girer o.
Anladım.
Şimdi bunu güzelce böyle çok fazla da köpürtmeden karıştırıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra bunun burun yıkama şeyi Google'da var. Girdiğiniz zaman onun şeyleri var. Çok farklı preparatları. Bunu yapamadınız, şırıngayı alın. 1 mililitre üzerine de bir miktar %1 olacak şekilde ılık su. Şırıngada da yapabilirsiniz. Ondan sonra burnunuzu özel aparatlarla yıkıyorsunuz. Bunu da 2 dakika yıkadığınız zaman, yavaş yavaş 2 dakika verip yıkadığınız zaman ne oluyor efendim? %99,9 Covid mikrobunu öldürüyor. Bunun da laboratuvar çalışmaları var.
Öldürüyor ya. Hocam o zaman bir şey diyeceğim. Hani bazı hocaların söylediği karbonattır. İşte ne bileyim ağzımızı tuzlu suyla çalkalamaktır.
Ha şimdi onun hemen çok güzel soruya geldiniz.
Burnumuzu tuzlu suyla çalkalamak.
Şimdi bu aromatik yağlarla, mesela şunu biz aromatik yağla da yapabiliriz. İşte defne, okaliptus, işte nane uçucu aynen bu uçucu yağlarla da yapabiliriz.
Hı hı.
Onu da hemen geleceğim soruya. Bir bardak ılık suya birer damla defne, okaliptus, nane, kekik uçucu yağı birer damla damlattık. Bunları ufak karıştırıyoruz. Hemen taze taze hazırlayacağız ve gargara yapıp 30 saniye tüküreceğiz, yutmayacağız. Bunda alkol olmasının nedeni hem saklanma, stabilizasyon hem de onun çözülmesi. Ama biz evde taze uçucu yağlarla ve suyla hazırladığımız zaman buna benzer bir karışım elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki
Karbonat ve deniz tuzları var ya hocam.
bunlar şimdi hemen oraya geliyoruz.
Kaya tuzları.
Bu tür tıbbi veya işte geliştirilmiş formüllü gargaraların kullanılmasıyla %99,9 yapılan alanda COVID-19'u eradike edebiliyoruz, yok edebiliyoruz.
Kümelenmesini engelliyoruz. Aromatik yağlarla bu yaklaşık olarak %80'ler civarına iniyor. İşte tuzlu sular ve vesairelerle %20'lere iniyor. Sadece gargara suyla öldürücülüğü %0'a iniyor.
Aa.
Anlatabildim mi? Ama hijyen açısından baktığımızda yine ağzı yıkamak bile aslında öldürmese bile uzaklaştırma açısından önemlidir.
Güzel bir şey.
Diş fırçalayalım. Ağız hijyeni bozuk olanlarda COVID enfeksiyonu daha fazla sistemik olarak yayılım riski vardır. Bakın diş fırçalama bizim toplumumuzda maalesef bu alışkanlık var da yani yine arzu edildiği, özellikle erkekler arasında arzu edildiği düzeyde değil.
Var var artık.
Evet. Şimdi bu da defne uçucu yağı. Ülkemizde defne bizim memleketimizin şeyinden uçucu yağı ama bunu daha çok Avrupa biliyor.
Zengin.
Biz çok fazla kullanmıyoruz. Aromaterapi yapacağız. Defne uçucu yağını da bir bardak ılık suyun içerisine 2 damla koyduk. Çok fazla bir şeye de gerek yok. Maliyeti çok düşük.
O da mı burun için hocam?
Bu da gargara yapmak için.
Ha, gargara.
Gargara.
Gargara. Mesela burada gargara pek önerilmiyor. Alkol içi var ama burada defne uçucu yağla yaptığımız zaman bir bardak ılık suya koyuyoruz. 2 damla defne uçucu yağı karıştırıyoruz. 30'ar saniye sürecek şekilde birkaç defa da gargara yapıp tükürüyoruz. Gargara yapıp tükürüyoruz. Yani bu bize ne veriyor? Defne ile ilgili çok ciddi çalışmalar var. Covid-19'un çoğalması için gerekli proteaz enzimini engelliyor. Mesela biz yerli ilaç geliştireceksek bundan molekül geliştirmemiz lazım. Bunun var tıbbi isimleri de var. Bilimsel araştırmaları lütfen yapsınlar, geliştirsinler.
Bu gargaraları ve burun yıkamayı en azından evden çıkmadan sabah,
Sabah
Tabii canım.
akşam da yatmadan önce yapsak ya da eve girince.
akşam. Tabii ki, tabii ki. Veya eve girdiniz.
Eve girince yapmak daha mantıklı.
Sabah yapın ama özellikle eve girdiğinizde yapın.
Evet.
Geceyi beklemeyin.
Aynen.
Neden? Aileyle sosyalleşeceğiz.
Ben eve girer girmez sabun, ağzım,
Kesin, aynen.
40 su
burnum, her yerim gargara
Aynen.
yıkanıyoruz.
margara yapıyorum.
Evet. Şimdi farklı bir, evet işte bizim gönül isterdi ki bizim ülkeden çıksın bu çalışma.
Çörek otu ve bal hocam.
Bu da Kanada, Amerika, Şili ve yanlış hatırlamıyorsam Afganistan'dan oluşan bilim insanları yapmış. Şimdi koronavirüs enfeksiyonuna yakalananlar, tıbbi tedaviyi alacaklar.
Evet.
Ortalama olarak 70 kiloluk bir insan üzerinden bazı dozlamalar vereceğim. Dozu var çünkü bunun. Günde 4 defa birer çorba kaşığı, yani 6 saatte bir birer çorba kaşığı bal. Onun içerisine birer tatlı kaşığı
Çörek otu.
silme, çörek otu, ezilmiş, toz haline getirilmişi daha iyi olur, karıştırıyoruz. Bunu sabah, öğle, akşam tercihen aç olarak kullanıyoruz. İlaçlarla aynı saat içerisinde almıyoruz.
Virüslü değilsek hocam normalde
14 gün. Korumada da yardımcı olabilir. Ama bunun çalışması olduğu için biz de burada çalışmalardan bahsedelim. İnsanlara doğru mesaj verelim. Yalan bilim olmasın.
ilaçlarla beraber.
Evet. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey 14 gün kullanılıyor.
İlaçlarla, tıbbi ilaçlarla aynı saatte almıyoruz. Tıbbi tedaviyle koordineli gidiyor. Ve sonuçta virüsün daha fazla, daha hızlı atıldığı, temizlendiği ve daha hızlı iyileştirildiği, daha hafif atlatıldığı gösterildi. Peki bunlar hamileler, çocuklar, şeker hastaları, tabii ki tıbbi ilaç kullananlar, tabii ki diyoruz ki kullanmayın, doktorunuzdan da bilgi alın diyoruz.
Ben bunu şey kullanıyorum hocam.
Evet.
Evde bunu bir kabın içerisinde çörek otuyla balı karıştırıyorum.
Süper.
Böyle birer bardak bir...
Sağlık idamesi için bir tatlı kaşığına bir çay kaşığı koyun, bunu sabah akşam tüketin.
Bak ben şöyle yapıyorum hocam. Aynen biraz hani eşim şu anda hamile, o tabii bir şey yapamıyor ama. Şöyle bir kaşık da.
Evet, onlara dikkat edeceğiz.
Bir kaşık da bundan hocam.
Tabii.
Bunu sonra karıştırıyorum.
Tabii şöyle dozu yaptığımız zaman bir tatlı kaşığı bal normal vatandaşımız için, bir çay kaşığı çörek otu, bunu karıştırın. Sabah akşam yeterlidir. Başka bir şey
Ezmeden hocam olur mu öyle?
ezmeden olur. Sadece hani tüketimi biraz rahatsızlık hissi verir.
Ezsek daha iyi ama.
Hani çiğnemek ve dişlerin arasına kaçması biraz meşakkatlere neden olabilir.
Biraz kaçıyor.
O nedenle toz formuna getirilmesi gayet kolaydır.
Böyle mis gibi. Şu kadar yeter değil mi?
Yetiyor. Peki diyorlar ki ya hocam, şimdi Demet Hanım'a uzmanlık alanına geleceğiz biraz. Çünkü kadın olarak siz kalorinize dikkat ediyorsunuz. Mesela bir soru soracağız. Hocam bal zararlı değil mi? İşte bir çorba kaşığı neden? Efendim zararlı değil. Bakın yanlış bilgi yapmayalım. Bizim ülkemiz balın en iyilerini üreten ülkelerden ama dünyada ticari olarak en başarısız ülkedir. Her şey ticaret değil ama ürününüzün kalitesi iyiyse bunu bilimsel çalışmayla desteklemiyorsanız bir de üstüne üstlük akademik açıdan da bunu biraz yani çamur atıyorsanız balımız maalesef kendi vatandaşımız bile tüketmez. Halbuki doğal bal çok önemli. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle bir çorba kaşığı balı şöyle şuraya yana koydum ben.
Tamam.
Şuradan da bir çorba kaşığı zeytinyağına koydum. Şuradan da elimize alalım efendim.
Bir baklava.
Bir baklava koyduk. Hangisinin kalorisi daha yüksek?
Bence baklava.
Kalori önemlidir. Kalori neden önemli? Şimdi kadın olduğunuz için size sordum. Şöyle bu bir aslında şey yani bazen yanlış bilgilendirme de olabiliyor. İnsanın hayalleri.
Ha, baklava gibi gözüküyor ama hocam.
Evet. Baklava, bir adet baklavanın, bunun boyutu biraz da asıl bir adet baklava şurada tabii ki. Şöyle koyalım efendim, doğru yapalım. Bir adet baklavanın kalorisi yaklaşık olarak 125-130 kalori arasında değişiyor bak.
Büyüğünü koy. Vay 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 vay. Bayağı çok ha.
Yakana kadar ve bir saat yürümen lazım.
Evet işte spor yaptığınız için siz biliyorsunuz.
4.6'da.
Ben de öyle yani. Ben buna yani şey değil hani maksadını aşmayayım da günah diyorum. Yediğin zaman çünkü onun bedeli ağır olacak. Bir saat yürümen lazım. Yarım saatten fazla yürümek lazım. Basit yürüyüş. Şimdi bir çorba kaşığı bal da 60-65 kalori kadar. Kalori, 60 kalori civarında bak.
Evde yakarsın onu hocam temizlik yaparken balı.
Tabii bal. Ve balın içinde doğadan binbir çeşit bizim bildiğimiz bilmediğimiz şey var.
Ya.
Bileşen var, öz var, öz. Yani fabrika gibi bunu, özüt nasıl biz ekstre kullanıyoruz? Bal bunu ekstreliyor bunu. Arı bunu ekstreliyor bizim için. Tabii ki kendisi için ama biz de bundan nemalanıyoruz. Burada bir çorba kaşığı zeytinyağında da yaklaşık olarak 135 kalori kadar kalori var.
Baklavadan daha mı çok?
Evet, şimdi gidip bal zararlı derken bir çay bardağı zeytinyağı içersek halka yanlış mesaj veririz. Yine ülkemizden bir çalışma, ülkemizin bilim insanlarını tebrik ediyorum. Günde 1-2 tatlı kaşığı bal tüketen şeker hastalarında, onlar bilirler, hemoglobin A1C düzeyi 2 ay sonra düşüyor. Hemoglobin A1C'de şudur, kan şekerinin kontrolünü, 3 aylık kontrolünü bize bir yüzde oransal olarak fikir verir.
Mis.
Tamam, bal demek ki neymiş efendim? Dozunda kullandığınız zaman şeker hastaları tedavilerinde yardımcıdır. Birçok insanda da kolesterolün düşürülmesinde, kan şekerinin iyileştirilmesinde abartmadan yararlıdır. Tabii ki 4 çorba kaşığı balı şeker hastası kullanamaz. O ayrı. İnşallah vatandaşımızın sorularına biraz cevap vermişizdir. Teşekkür ederim ayrıca bunu imkanda verdim. Çünkü çok istiyordum anlatmak.
Vallahi ben.
Çok çok önemli. Sağlığa yararlı deyip zeytinyağını tık tık içip 15 kilo alan bir yılda insanlar var.
Çünkü hep derler ki hocam işte bal. Hep derler çünkü bal çok yeme işte bal kilo yapar, bal kilo yapar.
Evet, tabii ki her şeyin çok yemeyeceğiz. Benim dediğim bu çalışma 14 günlük. Bakın 14 günde zaten enfeksiyon geçiren bir hasta metabolizması hızlanır, kaloriye de, ama yararlı kaloriye ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Bal yararlı kalori içermektedir.
Peki hocam yine bir karışımımız var.
Evet. Burada da özellikle korunmada yine İtalyanların yaptığı bir çalışmadan bunu biraz formülasyonu hafifçe ülkemize de uyarlayacak şekilde yaptık. Özellikle defne çok çok önemli. Defne uçucu yağı koronavirüse karşı bizim için çok çok önemli. Zeytin yaprağı, çayı önemli. Olaproin içeriğiyle bir de zencefil. Bunların hepsinin zaten bilimsel kanıtları var.